Merhaba arkadaşlar, ben Sedo Akman. Arkadaşlar size iddiadan para nasıl kazanılır onu anlatacağım. Ama arkadaşlar sizden sadece şunu istiyorum. Aza kanaat etmesini bilin. Çünkü iddiadan kimse zengin olamaz. Milyonda birdir. Çünkü iddaa kaşıkla verir, kepçeyle alır. Bu durumda her zaman kazanan iddaa olur. Aza kanaat dediğim olay da şudur. Yani şöyle diye diyelim arkadaşlar. Hani derler ya, damlaya damlaya göl olur. Sabrınız varsa, aza kanaat ediyorsanız, beklemeyi biliyorsanız ufak da olsa iddiadan para kazanabilirsiniz. Bugün almazsanız yarın alırsınız. Yani her zaman aylarca hep kaybetmezsiniz, hep zararda olmazsınız. Çünkü bunu ben zamanında yaşadım. Büyük bekledim, verdim, verdim, verdim. Ayda yılda bir kuponum tutardı. üç yüz beş yüz verir. Ya derdim ben işte bu işin mucidiyim. Ama hepsi aslında yani hayal kırıklığı yani arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmayacağım. Ben size arkadaşlar bugün mesela iddiada gol var nasıl tahmin edilir onun analizini anlatacağım arkadaşlar. Sadece bu bugün anlatacağım arkadaşlar gol var. Mesela karşılıklı iki takım gol atar. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen size listeyi açalım. Şurada tarih aralığını seçelim. Bugün ayın sekizi. Şimdi arkadaşlar mesela şuradan iddiayı işaretleyelim. Şöyle önünüzde bir liste var değil mi arkadaşlar? Ya zaten arkadaşlar önünüze gazeteyi alıp oranlara göre veya takıma göre kesinlikle kupon yapmayın. Biri tahmin edersiniz, iki tahmin edersiniz. Ama siz de bildiğiniz gibi bir kupona eğer üçlükse üç, üç maç koyulur. Üçlük değilse zaten dört maç koymak zorundasınız. İşte aza kanaat dediğim olay burada başlıyor. Mesela arkadaşlar şurada bir sürü maç var gördüğünüz gibi. Bir sürü, çok. Yani iddaa her gün var arkadaşlar. İddaa bir gün yok. Hemen ben bir günde para kazanayım veya kaybedeyim diye bir şey yok. Şimdi herhangi bir maç tıklayacağım ben arkadaşlar. Mesela şunu tıkladım.
Geç şuna. Şimdi arkadaşlar ben genelde ha ben bu aralar kazanıyorum. Mesela ne kazanıyorum? Mesela beş lira atıyorum arkadaşlar. otuz lira, kırk lira. Veya üçlük maç buluyorum üç tane. Ya gol varı bir altmış, bir elli beş veya bir altmış beş. üç tane buluyorum arkadaşlar. beş atıyorum, yirmi beş alıyorum. Yani şu an yani öyle öyle bir şey yaptım ki daha da bir hevesim geldi. Ne yaptım mesela? Bir tane kumbara aldım arkadaşlar. Ufak ufak iddiadan gelen paraları hepsini kumbaraya atıyorum. Şu an yani eminim bin T L'ye geçiyordur şu an. Tahminimce. Kumbaradaki para bin T L'ye geçiyor. Ve hepsi iddiadan aldım ufak ufak paralar. Hani beş lira, yirmi beş lira, otuz lira, kırk lira, elli lira. Ama işte aylarca ben bin lira kazanayım deyip de beş bin lira veren ins- insanları görüyorum. Öyle değil. Damlaya damlaya göl olur. Neyse arkadaşlar. Size mesela gol var nasıl bulunur onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar şurada zaten bir kere oranlarına bakalım. Şunu aşağı indireyim. Ev sahibi iki doksan, beraberlik üç yirmi, deplasman bir seksen beş. Şimdi bunların aralarındaki maçlara bakıyoruz. Of, iki bin on üçte maç yapmışlar. Son maçları beş üç bitmiş. Neyse. Şimdi bunların diğer takımlarla oynadığı maçlara bakalım. Brentford, Wembley. Bakalım Wembley'de bakalım önce. sıfır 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 üç sıfır yenilmiş, sıfır sıfır. Son maçı bir bir bitmiş ve bunlar hepsi iki bin on yedi tarihinde oynanmış. Şimdi Brentford'a bakıyoruz. bir sıfır yenilmiş, üç bir yenilmiş, bir bir, üç bir, bir bir. Yani arkadaşlar burada ben bunu gol var oynayamam. Ha, olur mu olur bilemem orayı ama dediğim gibi benim aza kanaat olayıma bu yakın değil. Neden? Aslında taraf bahsi yapsaydım e, M S iki yapardım. Maç sonucu iki. Çünkü galibiyete gördüğüm kadarıyla deplasman daha yakın. Şu an ben size sadece gol varı anlatacağım için bu maçtan çıkıyorum. Başka bir maça bakalım. Şöyle Barnsley, Morecambe. Şöyle oranlarına bakalım. bir seksen of bir otuz beş dört beraberlik beş deplasman diyor.
Bakın. Bakın. beş oran deplasmana vermiş ama son maçlarına Morecambe Barnsley'i yine deplasmanda iki sıfır yenmiş. Şimdi hemen bakalım beş maçlarına. Son beş maçlarına. bir bir Barnsley'i söylüyorum. bir bir, üç iki, bir bir Newcastle'la yapmış. üç sıfır yenilmiş. Bristol City ile üç bir. Şimdi Morecambe'ye bakıyorum. iki bin on yedideki beş maçına gol atmış, gol atmış, gol atmış, gol atmış, gol atmış. Şimdi arkadaşlar bu gol var oranı ne arkadaşlar? Gol var bir elli beş. Bunu aldık arkadaşlar. Gol var bu şekilde seçilir. Bunu aldık. Hemen şurada listede başka maça bakalım. Yani gol var oynamak istiyorsanız sakın yani ev sahibine az oran vermiş, deplasmana çok vermiş, deplasman gol atamaz diye hiçbir şey yok. Açın oynanmış bütün maçlara bakın. Yani ev sahibine bir otuz da verse, deplasmana on oran da verse muhakkak deplasman bir tane olsa atıyor. Yani analizler genelde o oranlarda karşılıklı gol olduğunu gösteriyor zaten. Neyse arkadaşlar şuna bakalım. Ev sahibi bir elli beş, beraberlik üç otuz, deplasman dört oran. Yine buraya geldik arkadaşlar. Şimdi aralarındaki maçlara bakalım. Şu gördüğünüz on maç kendi aralarındaki maçlar. Oo. Bakın deplasmana dört oran vermiş ama deplasman son on, on maçında bu takımla bir, iki, üç maçı kazanmış. Bir, bir maç beraberlik, altı maç kaybetmiş. Ama aralarındaki on maçta bir, iki, üç, dört, beş, altı maçta da karşılıklı gol olmuş. Neyse son beş maçlarına geçiyoruz. Bristol City atamamış. bir sıfır yenilmiş. dört üç, dört iki. Yani beş maçın dört maçında Bristol City gol atmış. Şimdi Cambridge'ye bakalım. bir sıfır yenilmiş, bir sıfır yenilmiş, iki sıfır yenilmiş, iki bir, bir sıfır. Yani arkadaşlar bu maç aslında üstlük maç. Üstlük. iki buçuk üstü maç. Ama dediğim gibi ben size sadece şu an gol var olacak maçlar aradığım için bunu çıkıyoruz. Coventry Blackburn.
İşte benim sevdiğim oran. Daha hiç aralarındaki maçlara bakmadan söylüyorum. Sevdiğim oran bu işte. Ev sahibi üç yirmi, beraberlik üç yirmi, deplasman bir yetmiş beş. Şimdi aralarındaki on maça bakalım. bir sıfır, iki iki, dört bir, bir bir, iki bir, iki sıfır, sıfır sıfır, dört sıfır, sıfır sıfır, beş sıfır. Diğer takımlarla son beş maçına bakalım. Coventry üç sıfır, üç bir, bir sıfır, iki sıfır yenilmiş, bir bir. Blackburn'a bakalım. iki bir, üç bir, bir. Arkadaşlar dediğim olay bu işte. Şimdi şurada M S bir aslında sürpriz sistemlere girerdi ama ben dediğim gibi arkadaşlar bu burada gol var arkadaşlar. Gol varın oranı bir elli. Şimdi neydi arkadaşlar? Diyelim üç maç bulduk. Hemen şöyle bir hesaplayalım. Üçlük maç buldunuz. bir nokta elli bir nokta elli çarpı bir nokta elli beş çarpı bir nokta elli beş eşittir üç altı. Mesela arkadaşlar örnek veriyorum ya. Şuna çarpı beş dedik. on sekiz lira. Buradan beş liramızı çıkardığımız zaman on üç lira kârdayız. on üç lirayı dediğim gibi kumbara sistemi yaparsanız on üç lirayı aldığınız gibi oraya atarsanız yine ana paranızla oynarsanız her hareket on üç lira köşede kalır ve hiç dokunmayın. İddiadan, iddiadan gelen orada biriksin. Anlatmak istediğim olay bu. Yani aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Arkadaşlar diğer analizlerim için lütfen kanalıma abone olun. Destek olun ki yeni videolar yapabileyim arkadaşlar. Sıradaki videolarım işte iki, iki buçuk üst nasıl bulunur, nasıl analiz edilir ve sistem sistem nasıl oynanır, hangi sistemler var, hangi sistemlerin avantajları var, dört beş altının en avant-, en avantajlı yöntemi nedir, İşte sistem üç dört beş nedir, nasıl oynanır, karı nedir, zararı nedir veya sistem üç dört beş altı yedi sekiz dokuz ne kadar oynanır. Bunların hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Beni takipte kalmaya devam edin. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sormak istediklerinizi de yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve dediğim gibi arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.